Evet, şimdi e, evde tarlada kullandığımız suyun, artezyenden gelen suyun bir kısmını evde normal muslukta kullanıyoruz ve musluklarımız kumla doluyor. E, ve kısa süre içinde bozuluyor. Bahçe musluğu da aldık. Onlar da biraz daha uzun idare etse yine bozuluyor. O yüzden bu şekilde e, plastik bir filtre aldım ilk etapta. otuz ikilik kangal boru var. Şurada gördüğünüz mavi otuz ikilik kangal boru. E, on atülük, yani basınca o şiddete kadar dayanıyor. Bu e, bir buçuk beygirlik aynı zamanda dalgıç pompamız var. Bu plastik filtreyi taktım ilk etapta. İşte süzgeçten geçirip suyu diğer taraftan çıktı veriyor. E, çıkartıyor. Fakat e, otuz beş lira gibi bir fiyat almıştım. Şu anda en fazla yüz liradır. E, iki ya da üç gün dayandı, dayanmadı. Şu yan taraflardan bir yerden çatladı. Yani plastik kısmından çatladı. Ee, ve şu anda atıl durumda. Tabii bu daha sonrasında şu gördüğünüz filtreyi aldım. Bunun e, şu alt kısmı mika, biraz daha kalın malzemeden. Tam dalgıçın e, yanına bağlamadım. Bu sefer ya bunu o şekilde bağlamıştım biraz ileri. Bu sefer dalgıça e, takribi elli altmış metre mesafemiz var. Buraya bağladım. Bunun temizliğinin tabii ki olması lazım ve içinde biriken pislikleri zaten görebiliyorsunuz. E, belli zamanlar aralığında, daha bunu çok olmadı kullanalı. E, yosun da tutmuş bu da. Tabii toprağa gömmek ya da dik tutmak daha iyi. Ben bu şekilde bakalım ne olacak diye denedim. Şu anda çeşmelerde pek bir sıkıntı olmuyor. Tabii süreç gösterecek. Çok olmadı kullanalı. Bu da bir inçlik, e, normal evlerde de kullanılıyormuş. Ev girişlerinde hatta üçlü olarak var. E, kireç arıtma vesaire olaraktan arıtma sisteminde. Ben sadece filtre olanını aldım. Bunda iki yüz elli liraya aldım. Tabii iki bin yirmi üçteyiz de şu andaki fiyatı artmıştır doğal olarak. E, şu anda engelledik. Tabii diğer en güzel yöntem bir tane üç ya da beş tonluk bir depoyu alıp depoda dinlendirip suyu daha sonra e, evin içine basmak. Fakat tabii ki bu depolan maliyetleri de on bin civarı, motoru vesairesi on beş yirmi bini bulacak neredeyse. O yüzden şu anda en basit halledebileceğim şekil buydu. Şimdilik bunu deniyorum. Size tavsiyem bundan gerekirse bir ya da iki tane, yalnız e, direkt pompanın yanına değil biraz daha fil-, uzağa bağlayın. Bir de gübre filtre var, kırmızı tanklar. Onlar maalesef e, ev için pek uyumlu değil. Yani ince kum filtresi yapmıyor onlar. E, bunlar daha uyumlu. Bunları e, kullanabilirsiniz. Diğer plastiklere para vermenize açıkçası hiç gerek yok. Böyle bir hata yapmayın.